Buçuk vereyim istiyorsan.
Yok önemli.
Ya ben güzel pazarıma geldi.
Arabayı ilaçlamaya gittiydim.
Komşuyu koyuyorum abi sen.
Bıçak sen ben yok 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 çık sensi ben böyle duruyorum, sen elini sat.
Parayı da Süleyman'dan aldım bu çaycıda. TL var. Para üzerinde yalnız euro var.
Ben dokunmak istemem. Koy birkaç tane daha kadar. Herkes bir iş varsa bulaşır zaten.
Tedbir almak iyidir.
Yoksa tabii tedbir almak önemli.
Çarşının içine alsın.
Merhaba.
Kolay gelsin abi.
Ne kadar olsun?
Abi bir kilo da bana versene. Fazla leken olmasın abi.
Sen istediğin fark edersin. Gösterebilirsin. Fuji'yle. Hanginden istersen? Fuji çoğunluk olsun. Beyaz.
Çilek var.
Hanginden istiyorsunuz?
Ama çok büyüklerini koyma.
Tamam.
Sert elma değil mi?
Bu hafif yumuşaktı. Bu Arap kızı mayoş, bu sert olan yeşil. Kırmızı sert.
Bundan da biraz.
Nasıl fiyatları aynı. Aynen. Ondan da var. Zaten ya.
Hem sağlıkta sıkıntı var, bak söylüyorum. Hem sağlıkta sıkıntı var hem de ürünler zarar görüyor. Adam kivi var, kivi domatesi mıncıklıyor. Ben destekliyorum yani. Bu böyle olması lazım gerekiyor. Verecek mi?
Bakanlığımızdan dolayı hani yönetmenlikten dolayı müşterilerimizin hani daha iyi sağlıklı olabilmesi için iletişimi sağlamak için aramızda yarım metre bir mesafe bıraktık. Boş kasa koyduk. Bizim verdiğimiz ehemmiyeti müşteriler de verirse daha iyi olur. Hani biz istediği mamulü istediği şekilde veriyoruz. Geçici bir süre müşterilerin bunlara riayet etmeleri daha uygun olur. Hani bizim satıcı olarak verdiğimiz ehemmiyeti müşteriler de biraz dikkat ederek uygulaması daha iyi olur.
Kutuya koyuyor.
Biz elletmiyoruz şu anda.
O kadar kafamız çalışıyor.
Şu anda biz
Sen de eldiven giy. Sen de istediğin.
şu anda
O zaman tamam, mesele yok.
şu anda ellemiyoruz şu anda. Hiçbir şey ellemiyoruz. Siz istiyorsunuz, biz yapıyoruz.
Hatta bazı arkadaşlar çok güzel çalışıyor. Parayı bile alan başka. Dolduran başka, parayı alan başka. Bak burada biri yapıyor bu işi.
Valla biz dikkat etmeye çalışıyoruz. Müşteriler de dikkat ederse geçici bir olarak iyi olur ondan.
Yok söylüyorum bak. Patates aldım. Adam dedi ki abi ben para almıyorum dedi. Para alan arkadaş başka dedi. Bak başkası aldı parayı. Kolay gelsin.
5 lira.
Yani aynen öyle. Sonuçta bir yaşanmış olan bir olay var. İnşallah tez zamanda bitmesini diliyoruz. Yani şu anda bitene kadar da abimle beraber birimiz malı veriyor, birimiz parayı alıyor. O şekilde elimizden geldiğince halka yardımcı oluyoruz. Tabii burada seçme olayı olduğu için insanlar biraz yadırgıyor ve bizlere tepki gösteriyor. Ama genelde Allah için şimdi genel olarak halk duyarlı. Sağ olsunlar. Ellerinden geldiğince onlar yardımcı oluyor. Biz de elimizden geldiğince iyi malı onlara vermeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
İkinci bir talimata kadar seçtirerek mal satmıyorsunuz. Malları tezgahtar arkadaşlar kendileri veriyor. Vatandaşa satış yapmıyorsunuz. Elleyerek almak isteyen vatandaşa satış yapmıyorsunuz. Kesinlikle. Çünkü bir vatandaşın ellediği malı daha sonra başka birisi gelip elleyebilir.
Lira kilo 20 lira.
Vatandaşa seslenerek satış yapmak yasak.